Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün haftalık mahalle ziyaretleri kapsamında Çarşı Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Esnaf ve vatandaşlarla tokalaşan ve birlikte çay içen Başkan Ergün çocuklara da harçlık dağıttı. Her hafta cuma programını bir ilçe ya da mahallede yaptığını belirten Başkan Ergün, esnafımızla vatandaşımızla iç içe olmak, onların sorunlarını dinlemek ve bu sorunları yerinde çözmek için ziyaretlerimizi aralıksız sürdüreceğiz dedi. Başkan Ergün, Emekliler Otoparkı'nda da incelemelerde bulundu. Bölgedeki taksi durağının yeni yerleşkesinin nereye yapılacağı konusunda Ulaşım Dairesi Başkanı Mümin Deniz'le görüş alışverişi yaptı. Otoparkın peyzaj düzenleme çalışmalarının hızlandırılması ve duvar kaplamalarının yapılması konusunda Fen İşleri Dairesi Başkanı Yılmaz Gençoğlu'na talimat veren Ergün, Manisa'ya yaraşır güzellikte bir otoparkı daha kente kazandıracaklarını söyledi. Esnaf ziyareti sırasında ikamet ettiği Şehitler Mahallesi'ndeki evini kanalizasyon suları basan Murat Toka, Başkan Ergün'ün yanına gelerek yaşadığı sıkıntıları anlattı, yardım istedi. Başkan Ergün konuyla ilgili MASKİ'de yaptıkları yönetim kurulu toplantısında konuyu gündeme getirdiğini, çarşamba günü yapılacak olan encümen toplantısının ardından gerekli desteğin verileceğini belirtti. Başkan Ergün Cuma ziyaretini Yenihan önündeki lostracılarla noktaladı. Ayakkabı tamiri ve boyası yapan lostra esnafı Başkan Ergün'den kentin belirli noktalarında iki ya da üçlü yer talebinde bulundu. Yerel seçimler öncesi kendilerine verdiği sözü unutmadığını belirten Başkan Ergün de konuyla ilgili çalışma başlattıklarını, kentin belirli noktalarında lostracılara yer verileceğini söyledi.